Ondan sonra sen misin bana bakan, ben miyim sana bakan dedik, birbirimize giriştik. Ondan sonra da muhabbet öyle oluverdi valla. Ya kardeş, beni yanlış anlamazsan sana bir şey ayıktıracağım. Ya sen ne işle uğraşıyorsun? Senin bu saç bilmem ne yani. Enteresan geldi bana da. Aga ben müzisyenim. Sahne mahne alıyoruz işte. Müzik mi? Müzikle uğraşıyorum. He. Şimdi kardeş, çalgıcısın yani. Öyle kendi halinizden mi çalıyorsunuz yoksa iş güç var mı? İş olarak da yapıyorsunuz buna. Allah Allah.
Enteresan.
Ya iyi güzel de sen bu saçlar ne bileyim takılar tukular yani adama demezler mi kardeşim?
Yine başladık ya. Karı mısın?
Delikanlı adam bozar sanki. Kar kız düşüyor mu ya bu gitar işlerine? Olmadı biz de bir şeyler tıngırdatmayı öğrenek vallahi. Hadi bir şeyler biliyorsan çal bize de bir neşemiz yerine gelsin. Şeylerden gir, şeylerden gir.
Efkardan gir.
Severiz öyle şeyleri. O tarz yok mu? Ya kardeş ben sen ne anladım yaptığın işten vallahi. Sen şimdi onları çalamıyorsan ben kalkıp da sana müzisyen müzisyen demem vallahi. Bir şarkı söyleyeceğim, onu çalıver de ben bir story atayım. Eski manita atarlı giderli bir şeyler olsun. Ya bakma sen buna. Bu senden benden fazla kazanır da. Bununki tırıvırı. Bak canlı müzikle uğraşıyorsanız Fırat abinin pavyonu var. Orada iş ayarlayayım size. Antin kuntin müziklerle olacak iş değil bu. Biraz bizim havalardan olması lazım. Uzun saç, küpeler delikanlı adama yakışmıyor. E sen yarın öbür gün askerde ne yapacaksın? Askere bunu böyle almazlar.
Pembe tezkere mi?
Gerçek bir işle uğraşıyor mu? Bak eğer yaparım dersen bizim sanayide dükkanda çırak eksik. Ben seni alayım yanıma. Biz beraber aynı yolu yürüyek. Bak on numara para kazanırsın. Böyle gıygıdı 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 olma. Bir yerden sonra adamın kafası sikilir canım ya. Ya, ya senin ayrıca yaptığını herkes yapıyor. Ben de yaparım.
Bugün benim doğum günüm, hem sarhoşum hem yazdayım.
Ya tabi yine senin tercihin. Biz bir şey diyemeyik. Ama bak pavyonda çalacaksanız ayarlayayım size.
E benim.